Merhaba, ben Şerife Bacı. 1900 yıllarında Kastamonu'da doğdum. Henüz 16 yaşındayken bir kişiyle evlendim. 6 ay sonra kocam hayatını kaybetti. Bunun nedeni ise Birinci Dünya Savaşı'nda şehit gitmişti. Bunu gören köylüler ise benim bu yaşlarda kocasız kalmayayım diye beni Topal Yusuf'la evlendirdi. Kısa bir zaman sonra Topal Yusuf'tan bir kızım oldu. Adı Elif'ti. Bir duyurucu geldi. Duyduk duymadık demeyin, Birinci Dünya Savaşı oldu. Kahramanlarımızı yerinde bekliyoruz dedi. Herkes Ankara Mutalli'nin orada oldu. Herkesin isimleri okunuyordu. Benim kimsem olmadığı için kızım Elif'i de Birinci Dünya Savaşı'nın olduğu yere götürdüm. Ben kadın olduğum için silah taşıma, silah görevi yapma duyuru olmadığı için cepte mermi taşıma vardı. Çok soğuktu. Öküzün donup öldüğü için ben de bir çözüm yolu buldum. Mermileri sırtıma aldım. Üstümdeki kalın hırkayı mermilerin üstüne örttüm. Elif'i de mermilerin yanına sıkıştırdım. Mermileri götürdükten sonra 1921 ayın en ağır, en soğuk kış yılında henüz 21 yaşımdayken hayatımı kaybettim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.